Karşıyaka Stadı ne oldu? Bana soracağına, tamam mı? Bana soracağına bütün kulüp başkanlarına, diğer belediye başkanlarına sor. Olur mu?
Başkanım, bizim burada onları sormamız yasak biliyorsunuz zihniyeti.
He?
Bizim burada onları sormamız yasak.
Onlar bana sor. Orayla Karşıyaka stadıyla ilgili bugüne kadar bir kelam edilmeyecek bir adam varsa o da benim.
Sizden bir ricam var başkanım. Ben sizin nasıl mücadele ettiğinizi şahidim başkanım. Sizden bir ricam var. Bu konuyla alakalı bu kentte bir kamuoyu oluşturmanızı istiyorum sizden. Buna kim karşı çıkıyor? İsim isim, kurum kurum. Bunu yapmak zorundayız başkanım. Bir kamuoyu oluşturmak zorundayız.
Şöyle, karşı çıkanlar artık yok şu anda. Kalmadı yani. Ama karşı çıktılar. Süreci bu aşamaya kadar getirdiler. Zamanında karşı çıkmamış olsalardı biz o stadı yerinde diğer statlardan daha önce bitirmiş olacaktık.
Evet.
Tamam mı?
Ama çoğu insan bunu bilmiyor işte başkanım.
Yüz ya insaf ya, eğer bilmiyorsa bilemiyorum ben daha.
Kamuoyu oluşturmaktan kastım o.
Ben defalarca her yerde, dün de Karşıyaka'daydım.
İçinde, olduğumuz için.
Dün de çarşıdaydım. Dün de çarşıdaydım.
Yani biz insanların içindeyiz sürekli. İnsanlar böyle bilmiyor başkanım.
Sen onlara de ki kardeşim AK Parti, Hamza Dağ bununla ilgili uğraşmadı mı ya? Mücadele etmedi mi?
Ya uğraştı uğraştı.
O zamanki belediye başkanları buna karşı çıkmadı mı? Dava açtırmadılar mı? Yani 100 dönümlük arazinin de tahsisini biz yaptırdık. 100 dönümlük arazi tahsis ettik Karşıyaka Spor Kulübü'ne. Tamam mı?
Neyse, o da çözülecek inşallah.
Biz bak ben o stadı inşallah yani bu vazifede nasip olursa 1 Nisan'dan sonra oturacağız kulüp başkanıyla, Karşıyaka Belediye Başkanı'yla beraber kim hangi yükü alacak? Genç Spor Bakanlığı, TOKİ hep birlikte oturup bir hal yoluna koyacağız. Ama benim de bir isteğim var. Madem stadı istiyoruz, takım da o liglerde, oralarda durmayacak.
Aynen. Aynen.
O takım oraya yakışmıyor.
Mücadele ediyoruz zaten.
Tamam, o takım oraya yakışmıyor. Yani sen şimdi 3. lig. O takım oradan bir şöyle yukarılara doğru tırmanmasını da bekliyoruz açıkçası.
İnşallah.
İnşallah başkanım. Çok teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Görüşürüz inşallah.
Başkanım teşekkürler.
Sağ olasın.
Kolay.